Değerli dostlar, merhabalar. Haber Şile gazetesinin YouTube kanalından bizleri takip eden, bizleri izleyen ve bizlere haberlerimizle, görsellerimizle destek olmaya çalışan tüm gönlü güzel insanlara, Şile, Ağva bölge insanlarına bir kez daha merhaba diyoruz. Evet, haberlerimizle ilgili yorumlar yapacağız. Çünkü haber dizilerimiz ardı arda ve hızlı bir şekilde gelişiyor ama hani derler ya, sıcağı sıcağına, demir sıcağı sıcağına dövülür sözünden örnekle malum 10 Ocak gazeteciler, Dünya Çalışan Gazeteciler Günü idi. İlçemizde de farklı ufak tefek kendine özel, kendine müşahhas diyelim, farklı etkinliklerle yerel gazetecilerimizi, ben dahil olmak üzere unutmadığı bazı yüreği güzel insanlar. Evet, başta ilçemiz Kaymakamı Sayın Mehmet Nebi Kaya. Muhteşem diyorum çünkü gerçekten manzarası, ya Şile'nin her bir tarafı ayrı güzel de manzara güzel bir manzara eşliğinde inanılmaz bir kahvaltı sofrasıyla bizleri ağırlayan, bizlere ev sahipliği yapan Sayın Belediye Başkanımız İlhan Ocaklı Beyefendi'ye, Başkan Yardımcımız Sayın Ömer Keser'e, Kültür Müdürümüz, Basın Müdürümüz ayrıca Sayın Ogün Yıldız'a ben şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Kendileri bizleri ağırladılar. Onun yanı sıra bizlere telefonla veyahut da özelden sosyal medyadan yazarak, fotoğraf paylaşarak bizlere destek olan isimleri tek tek saymaya çalışacağım ama unuttuklarım olursa da şimdiden özür diliyorum. Evet, telefonla arayan sabah erken saatte çocukluk arkadaşım diyeceğim, yakın arkadaşım unutmamış sağ olsun. Çünkü o mensup olduğu siyasi parti, yani akparti Şile İlçe Teşkilatı'nda medya birim başkanlığı vesaire yaptı. Bu görevi iyi biliyor. Sabah erken saatlerde ilk arayan sayın sevgili dostum, arkadaşım İsmail Yıldırım'a. Bunun yanı sıra malum şu illet hastalıktan temaslı olduğu için evindeymiş. Sevgili Milliyetçi Hareket Partisi İlçe Başkanı sevgili Mustafa Bıçak Beyefendi'ye. Bunun yanı sıra akparti İlçe Başkanımız Sayın Erdoğan Akgül Beyefendi'ye, Akşam saatlerinde ya espriyle tabii bunu söyledi. Bugün siz çok yoğundunuz. Yoğun olma ihtimali yüksekti abi. O yüzden geç aradım dedi. Onun canı sağ olsun. O her zaman bizim yanımızda. İYİ Parti İlçe Başkanı Sayın Kahraman Koç Beyefendi, bir dönem ilçe başkanlığı yapan Cumhuriyet Halk Partisi eski ilçe başkanlarından Sayın Zeki Şen'e telefonla arayarak bizzat kutladıkları için şahsım adına kendilerine teşekkür ediyorum. Onunla birlikte çok sevdiğim değerli dostlar diyeceğim.
Tek tek isim veririz, sıkıntı yok.
Ya her biri birbirinden değerli elbette ki ama tek tek sevgili Esin Hanım, Esin Tutkun Hanımefendi.
İsim veririz, sıkıntı yok.
Bunun yanı sıra yine İstanbul'da hala ikamet eden çok değerli bir insan, çok yüreği güzel bir insan diyeyim.
Sevgili
Değerli gazeteci büyüğüm Ali Rıza Yıldız abime. Onunla birlikte ya o kadar güzel saymakla bitmiyor. Kandıra'dan bile telefon geldi. Gebze'den telefon geldi. Herkes kutladı. Mensubu bulunduğum, hala görevini yapmakta, görev yapmakta gurur duyduğum eski adıyla Doğan Haber Ajansı, bugün Demirören Haber Ajansı'ndaki arkadaşlarımız, sahada olan arkadaşlarımız, kimisi telefon açtı, kimisi mesaj attı. Sosyal medyada sevgili Cevat Gül, yine çocukluk arkadaşımız. Bununla birlikte eski ilçe başkanlarından, CHP ilçe başkanlarından sevgili Aras Aslan eski bir fotoğrafı bulmuş. Nereden buldu ben de bilmiyorum ama herhalde sandıktan çıkardı. <laughs> Yine gazeteci arkadaşlarımızla, Şile'de yereldeki görev yapan arkadaşlarımızla birlikte bir fotoğrafı paylaştı bizlerle. Kendilerine teşekkür ediyorum. Bununla birlikte ya diyorum ya, inanılmaz bir kutlama trafiği vardı, öyle diyeyim artık, bunun adına trafik diyeyim. Ha bir de bugün yine iki güzel sürpriz oldu. Bu sabah saatlerinde, yani 11 Ocak, artık günü doldurduk. İşi bu sabaha çevirdik. Sabah saatlerinde Şile Turizm Derneği Başkanı sevgili arkadaşımız, değerli dostumuz Emre Budur, benim için çok değerli yeri olan, yani bende özel yeri olan diyeyim, VIP Restoran, VIP Restoran, Ahmet Yetemoğlu abimizin mekanında, Ahmet abinin ev sahipliğinde Turizm Derneği'nin yönetim kurulu üyeleriyle birlikte bizlere bir sabah kahvaltısı verdi. Bu arada tırnak içerisinde diyorum ya, o kadar çok bir yoğunluk vardı ki unuttum. Ne yapayım? Ben de insanım, olabilir. Bir yeri geleceğim.
Muhtarlar Derneği Başkanı sevgili Timur İzmir'de bizleri dernek binasında gazeteci arkadaşlarımla birlikte ağırladı. Bizlere bir pasta ikramında bulundu. Muhtarlar Dernek Başkanı'nın nezdinde tüm muhtarlarıma ben şahsım adına çok teşekkür ediyorum. Gelelim bugüne. Kahvaltı dedik, Turizm Derneği. Sevgili Ahmet abinin orada, yani VIP restoranda, ya yazın orası ayrı bir güzel, inanılmaz güzel.
Ayazma Restoran'a indiğiniz Ayazma Restoran diyorum.
Kışın orası apayrı bir güzel.
Orası da ayrı bir nokta ama bakın söylüyorum.
Ayazma plajına indiğinizde VIP'e bir gidin.
Ayazma Restoran'da indiğiniz Ayazma Restoran.
Soba yanıyor. Deniz, o denizin dalgaların sesi, martıların sesi. Yani kısacası Karadeniz'in coşkusunu orada doya doya yaşıyorsunuz. Sevgili Ahmet abiye de misafirperverliklerinden dolayı teşekkür ediyorum. Tüm ekibine teşekkür ediyorum, çalışma arkadaşlarına. Bunun nezdinde bir kez daha sevgili Emre Budur'a, Emre Başkanımıza da yönetim kurulu üyelerine de teşekkür ediyorum. Bugün öğleden sonra yine bir sürprizle karşılaştım. Nedir bu sürpriz? Şile Belediyesi Zabıta Müdürlüğü karınca kararınca zabıta arkadaşlarımızı dışarıda buldular beni. Güne özel küçük bir hediye takdim ettiler. Ben de zabıta müdürümüzü, sevgili Deniz müdürümüzü aradım. Teşekkür ettim kendilerine. Burada da yayında da teşekkür etmek istiyorum. Çünkü onlar her biri ayrı bir güç. Çünkü Şile 782 kilometre karelik bir alan. Kolay değil. İşleri çok zor. Bütün zabıta arkadaşlarımıza, dostlarımıza, kardeşlerimize de buradan kolaylıklar diliyorum. Sevgili müdür ve nezdinde bütün Şile Belediyesi zabıta arkadaşlarımızın da bu ince hassas düşüncelerinden dolayı da bir kez daha teşekkür ediyorum. Teşekkür etmekle bitmiyor. Niye biliyor musunuz? Önemli olan insanlara verdiğiniz mesaj veya insanlara ulaştırabildiğiniz bir ses olabilmek bence en doğrusu. Çünkü dün Sayın Kaymakamımız çok ilginç bir şey söyledi. Allah var ya, ben şahsen hoşuma gitti. Basın kamuoyunun sesidir. Bizlerin sesidir. Sayın Başkan İlhan Ocaklı da şu ifadeleri kullandı ki bunların haberlerini yazıyorum. Yani kusura bakmayın. İlk önce haberleri yazıp haberler üzerinde konuşmam gerekiyordu ama bütün hepsini ben tek başıma yapıyorum. Yayınlar, gazete mizanpajı, gazete dağıtımı, internet sitesinin görseli, haberi vesaire vesaire say say bitmiyor. Elimden geldiği kadar bir şeyleri tek başıma mücadele ederek yapmaya çalışıyorum. Gecikmeler ve aksamalar olduğu zaman da lütfen beni bağışlayın. Sayın Başkan da şunu söyledi. Özellikle ve özellikle siyasilerin Kamuoyuna sesini duyuracağı tek organ vardır, o da yerel basındır. Doğru mu? Evet, doğru. Evet, siyasilerin sesini duyurulacağı tek bir nokta vardır, o da yerel basındır. Evet, şimdi gündem. Nedir gündem? İşte sosyal medya. Bir daha söylüyorum. Şile, İstanbul'un 39 ilçesinden farklı bir özelliğe sahiptir. İki merkez noktası, yani Ağva ve Şile olmak üzere iki merkez noktasında insanlar sosyal medyayı takip edebilirler. Sosyal medyada kim ne yazdı, nereye gitti, hangi siyasi ne yapıyor, ne ediyor görebilirler. Ama siyasileri koltuklara, iktidara veya göreve taşıyacak unsur nerede? Bizim eski adıyla köylerimizde, yani kırsalımızda. İşte o kırsalımızda olan insanlar sizleri göreve getirecek. O göreve getirme noktasında o insanların kararı, yani sizlerin yaptığı vazife, görev, icraat adı her neyse yerel basında çıkan haberlerle ve yerel gazetelerin o kişilere bizzat götürülmesiyle o insanlar bilgilenir ve kararı verir. Sosyal medyayı takip ederler. Şimdi soruyorum. Şile'nin Hasanlı, Sarıkavak tarafında cep telefonları çekiyor mu? Karamandere, Ovacık, o mıntıkada cep telefonları doğru veya yeterli çekiyor mu? Değirmençayırı, Yaka, o mecrada cep telefonları doğru çekiyor mu? Saymakla bitmiyor. Gerçekten ben bunun altlarını o kadar çok doldururum ki. O zaman siz siyasiler, sizin sesinizi biz yerel gazeteciler, ben demiyorum bakın. Sizin sesinizi biz yerel gazeteciler oralara götürürüz. Siz yeter ki yerel gazetenin veya yerel gazetecinin, yerel basının yanında olun diyorum. Tekrar tekrar 10 Ocak Gazeteciler Günü ile ilgili bizlere gönülden destek olan herkese teşekkürlerimi saygıyla sunuyorum. Hoşça kalın. Kısa zaman sonra yine sizlerleyiz.